Cumhuriyet Halk Partisi ilçesinde toplantımız vardı. Saat 19.30'da toplantıya katılacaktık. Sülüntepe Mahallesi Fatma Gözen İlkokulu'nun önünde çöp bidonlarının yanında fazlaca kimlik parçaları olduğunu söyleyen arkadaşlarımız oldu. Biz de nasıl olur, 2 gün önce seçim vardı. Burada bir yanlışlık mı var, doğru mudur, yanlış mıdır diye buraya intikal ettik. Geldiğimizde baktık ki makasla doğranmış. Fazlaca kimlik parçaları var.
Çöpe atılmış.
Çöpe atılmış, herhangi bir şahısa ait olduğunu tespit edemedik. Daha sonra emniyet intikal etti. Olay inceliyor. Kime ait olduğunu bilmiyoruz ama kimlikler var.
Şu an hala çöpte mi kimlikler?
Hala yerde toplu işte şeyde çöpün kenarına dökülmüş.
Kenarına dökülmüş.
Facebook'a atılmış bazı insanlar tarafından. Kimlikleri istediğiniz zaman ulaşabilirsiniz.
Bu okul 2 gün önce oyları kullanıldı.
Evet, bu okulda 2 gün önce seçim yapıldı. Bu onu kime attı, nasıl oldu, kimlikleri kime attığını görmedik ama vatandaş diyor buradan 500 metre kadar aşağıya kadar kimlik parçaları doluydu diyor. Yolun kenarında bayağı bir kimlik parçalanmış diyor. Onu da duyduk. Biraz daha tedirgin olduk. Acaba ne oluyor? Sahte kimliklerle oy mu kullanılıyor? Ya da iki sefer mi oy kullanıyor bu vatandaşlar? Çifte oy mu çıkıyor diye ama olayın gerçeği daha sonra araştırmadan sonra ortaya çıkacak. Şimdi yalan konuşmak da bizim için doğru olmaz.
Siz bununla ilgili bir suç duyurusunda ya da bir tutanak tuttunuz mu?
Tutanağı emniyet tutacak, suç duyurusunda bulunacağız tabii ki. Hukukçularımız var. Savcılığa intikal edecek olay. Emniyetin tutacağı tutanaktan sonra olayı takip edecek partideki avukatlarımız.